Bulunduğu bölgeye Nabil Dirar orta şansı aradı. Yaptı ortasını da, bir kafa dışarıya gidiyor. İslam Slimani topu dışarı yolladı.
iki bin on sekiz yazında yirmi senelik kulüp başkanı Aziz Yıldırım'ı devirerek Fenerbahçe başkanı seçilen Ali Koç, hem finansal hem de sportif anlamda büyük umutlar vaat ediyordu. Sarı lacivertli taraftarlar Ali Koç'un başkan olmasını kulüp için devrim niteliğinde olarak görüyordu. Fakat hayal edilen bu devrim beklenenin tam tersi şeklinde olacaktı. Ali Koç ve ekibi yedi buçuk senelik Fenerbahçe başkanlık kariyerinde inanılmaz transfer facialarına neden oldu. İlk sezonunda ismen bilinen bir forvet olan Slimani takıma kiralık olarak gelmiş, oyuncu ise tüm sezon beş gol atabilmişti. Kiralama ücreti olarak bir buçuk milyon ve dört milyon maaş ödenmişti. Aynı şekilde Andre Ayew ve Yasin Benzia yine kiralık olarak takıma katılan oyunculardı. Ayew sezonu beş gol ile kapatırken Benzia devre arasında kadro dışı kaldı ve gol atamadan sezonu bitirdi. Bu üç kiralık oyuncuya bir sezon için yaklaşık on milyon euro harcandı. Michael Frey üç milyon euroya takıma katıldı. Fakat performansıyla takımda durması sadece bir sezon sürdü. Stoper Diego Reyes bedelsiz bir şekilde takıma katılmıştı. Takımda on dört maça çıkabildi ve devre arası transfer döneminde takımdan gönderildi. Ve son olarak Brezilya'dan beş milyon euroya alınan Jailson ilk sezonunda iyi bir performans verse de kulüpte geçirdiği iki sezon sonunda Çin Ligi'ne satıldı. Sizce Ali Koç'un ilk sezonunda yaptığı en büyük transfer faciası hangisiydi? Yorumlarda belirtin. Futbolun hikayesi burada bitmiyor. Daha fazlası için beğen ve abone ol.